Burası Mardin Style'a, ben Bay Mardinli Serseri, yani Azrail'in yeri. DJ Ramço Style 63, yani 63 Style'a ve Sanal Pençe, sizin annelerinizi sikeyim orospu çocukları.
Yeah, ben Azrail'iniz yani kabusunuz Rotari'de.
Ben İran City'li bela. Ananı kavurar sike serseri 21. Ben tam bir Kürt. Türkler kaçın, Kürtler geliyor.
Ve ben Serseri Çapkın. Gündüz ananızı sikiyorum, gece bacınızı sikiyorum. Çok yakında sinemalardayım. Bekliyorum sizi.
Burası Viran City.
Haydi.
Yeah. Yo yeah. 200 artı 9 2009 Bir Ankara burası. Distu
Serseri 21.
Şahin
DJ Ramço.
Katliam ve 63 Steyla Sanal Pençe DJ Nefes ve DJ Dancı.
Bacılarınız orada burada duruyor orospu çocukları.
Yeah. Serseri 21 anana selam olsun, bacına sözüm dolsun. Ana kaşınırsa gerekirse kendine sikimi koysun. Şahin denen orospu çocuğu ananın amını siktimin boncuğu. Kalpazan pezevenk yolcusu anan fahişe bacısı les topuzu. Lan katliam sokacağım ben sana boy boy. Anan tadına baktığında oy oy, bacına bir sokuşta loy loy. DJ Ramço baba bir palyaço bineceğim anana diyeceğim çoy çoy. Bacını gördün mü diyeceğim.
Uşlo.
Bir stili bela ananı siksin.
Kero.
63 Steyla beni iyi dinle dalama. Anan altıma girdiğinde gözlerini sen kapat aman azması fazla. Köküne kadar soktuğumda anan olacak rahat olur rahat. Lan 63 Steyla senin ananı bacını karını kızını halanı teyzeni dayını dedeni nineni kundaktaki bebeni Bay Mardinli serseri siksin. Sana lan pençesi anana girsin. Lan sana pençe bir kulağın kepçe kuzu cete çok perçe. Bacım veriyor pembe köşte. Pembe köşte. DJ Nefes DJ Danger ananızı sikeceğim. Sizi de sike sike meşhur ettim. Viran City meydanında analarınıza söyleyin. Kaşınmasınlar çok soktuğumda fazla azmasınlar. Amına koyduğumun kalpazan pezevenkleri. Bu da Rotari'den size kapak olsun amına çaktığımın çakalları.